Herkese merhaba, SerbestAtış'a hoş geldiniz. Bir gün aradan sonra yine birlikteyiz. Yarın için göndermek istediğiniz yorumlar, mesajlar, sorular varsa lütfen ekranda gördüğünüz platformlardan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube yorumlardaki bütün gönderilerinizi de okuyorum. Oraya da yazabilirsiniz diyerek bu hatırlatmadan sonra gündemlerimize geçelim. Normal bir günümüz yok. Ekranda gördüğünüz İstanbul Adliyesi'nden bir savcı Ercan Kayhan, 58 yaşında. Dün akşam bir restoranda boğazından bıçaklanarak öldürüldü. 19 yaşında bir kişi tarafından Mustafa Cangül. İddialara göre savcının restoranı var. Yeşiloba Restoran, ekranda gördüğünüz. Bu savcıya ait bir restoran ve daha önce kendisinin yanında çalışan bir garson var, Mustafa Cangül. İşte işten çıkarmayla alakalı aralarında kişisel bir husumet olduğu ve Mustafa Cangül'ün dün saat 21.15 civarında savcıyı boğazından keserek öldürdüğü bilgisi var elimizde. Daha önce de Mustafa Cangül katil, maktul, cezaevinde yatmış, yeni tahliye olmuş, Maltepe cezaevinde kalmış. Kadına şiddet, ısrarlı takip ve dokunulmazlığı ihlal suçlarından sabıkası var. Savcının aslında tayini çıkmış bu en son kararnamede, ancak yürütmeyi durdurmuş, İstanbul'da kalmış, yoksa Hatay'a gidecekti. Bu da ambulansla savcının naaşı götürülürken. Evet, bir savcı boğazından bıçaklanarak öldürüldü. CHP ile devam edelim. CHP dün Zeytinburnu'ndaydı. Bir hafta İstanbul, bir hafta Anadolu mitinginde devam ediyor ÖzgürÖzel. Güzel bir kalabalık vardı. ÖzgürÖzel dedi ki ben Bahçeli gibi AKP'ye yedek lastik olacağıma kabre girerim daha iyi dedi. Akın Gürlek'le ilgili başka bir iddiada bulundu. Yurt dışından arıyorum diyerek Türkiye'de mahkemeleri, kurumları dolandıran bir kişi var. Bu çok ayyuka çıkmıştı. Akın Gürlek bu kişiye randevu verdi. Bu kişiyle görüştü ve İBB dosyasında itirafçı oldu. İşte Murat Ongun'a 20 milyon dolar, 20 milyon lira rüşvet verdiğini söylediği bu dolandırıcıyı dosyaya yerleştirdi dedi. İsim de Celal Çakmak ismi söyledi. Murat Ongun da daha önce sosyal medyada kendisine böyle bir iftira atıldığını iddia etmişti. Yine bu hafta CHP'nin kuruluş haftası. ÖzgürÖzel bugün etkinliklere katılacak. Sabah da birazdan Now Haber'de konuşacak. Tabii ki sahneye Özgür Çelik'i de davet etti miting alanında İstanbul İl Başkanı'na destek açıklaması yaptı. Birçok delegeler de notere giderek kongrenin, İstanbul Kongresi'nin yenilenmesini istedi. Mahkeme kararında biliyorsunuz kayyum atanmıştı ama delegeler görevlerine devam ediyor. Delegeler madem bizim görevimiz devam ediyor, hepsi dilekçe verdiler. Tekrar bir kongre düzenlensin ve yeniden İstanbul İl Başkanı seçilsin diye. Bu arada ÖzgürÖzel meydanda bir konuşma yapmıştı tabii ki. Kısaca bir dinleyelim.
Yıllarca, yıllarca reisiniz, genel başkanınız Oynadı, kazandı, sevindi. 31 Mart'ta 47 yıl sonra biz kazandık. 47 yıl sonra biz kazanıp da 23 yıl sonra siz yenilince sizin o çok güçlü sandığınız, yenilmez sandığınız reisiniz topu aldı kesmeye gidiyor. Korkuyor. O bir korkak. AK Parti'nin gençleri, eğer siz onurunuza, haysiyetinize sahip çıkmak istiyorsanız o topu dedenizin elinden alın. Sahaya gelin. Yeneriz, yeniliriz ama demokrasi hepimiz için lazım.
Evet, Gürsel Tekin'e devam edelim. Kayyım olarak İstanbul İl Başkanlığı'na atanmıştı. Yeni bir utanmazlıklar yapacak. Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel'den randevu talep edecekmiş. Kılıçdaroğlu'nu niye karıştırıyor oraya? Tahmin edersiniz sebebini. ÖzgürÖzel de halbuki partiden ihraç edildi. Disiplin kuruluna sevk edildi biliyorsunuz. Savunması alınacak. Çok büyük ihtimalle prosedür olarak hemen partiden atacaklar. Randevu isteyecekmiş. Benim genel başkanım diyor. Hala bunları söyleyebiliyor. Görüyorsunuz insan kalitesini. Bu arada Barış Yarkadaş sözde muhalif medyalarda CHP'yi kıyasıya eleştiren, ÖzgürÖzel İmamoğlu kıyasıya eleştiren eski CHP milletvekili de disiplin kuruluna sevk edilmiş ihraç istemiyle. Dün Mevlüt Kandil'le düzenlenen bir etkinlikteydi. Yine İsrail Gazze bir sürü maneviyat parçaladı. Dikkatinizi çekeceğim şey, önde din adamları var. Bunlar Müslüman Alimler Birliği. Türkiye ve Katar'ın fonladığı çeşitli ülkelerden din adamları. Bunların görevi Erdoğan propagandası yapmak. En son seçimlerde Erdoğan'a oy vermek, işte dini bir vecibe şeklinde akla ziyan fetvalar vermişti. Görüyorsunuz her yerde de bunları taşıyor. Türkiye'nin fonladığı böyle din adamları var. Bunu da bilginize getirmiş olalım. Enrico Macias, Türkiye'de çok tanınan birçok yabancı şarkı aranjmanının yapıldığı sanatçı. Cezayir asıllı Yahudi kökenli bir şarkıcı. Onun konseri iptal edildi. İstanbul Valisi yaptığı açıklamada protestolar olacak. Gençler haklıyken haksız duruma düşecek. O yüzden konseri iptal ediyoruz dedi. Tabi bu dönemde İsrail'i desteklediği çok iyi bilinen Enrico Macias konseri düzenlemekte gerçekten büyük bir riskle İstanbul Valiliği iptal etmiş oldu. Kimileri bunun büyük bir özgürlüğe engel olduğunu söylüyor. Kimileri ise güvenlik açısından gerekli olduğunu söylüyorlar. Lizbon'un sembol tramvayı, ekranda görüyorsunuz, ismi Gloria, feniküler, elektrikli feniküler. Dün maalesef bir kazaya karıştı. Raydan çıktı, yere çakıldı. 15 kişi hayatını kaybetti Portekiz Yas'ta. 18 kişi de yaralandı. 1885'ten beri faaliyetteymiş. Sembol şeylerden Lizbon'a gidenler mutlaka görmüştür. Böyle bir acı olay yaşadı Portekiz.
Basketbol milli takımı Avrupa Şampiyonası'nda Sırbistan'ı yendi. Zorlu rakip favorilerden bir tanesini yendi. Çok heyecanlı bir karşılaşmaydı. Bu da maç sonundaki basketbolcuların sevincini göreceksiniz. Alperen Şengün yıldızlaştı. 28 sayı, 15 rebound ve 5 asistle günün yıldızlarından bir tanesiydi. Türk basketbol milli takımımız İsveç'le eşleşti. İsveç'le çeyrek final oynayacak. Sırbistan'la Finlandiya'yla. Bugün önemli bir karşılaşmada voleybol kadın milli takımı sahne alacak. Eğer Amerika'yı yener elersek tarihimizde ilk defa yarı finale kalacağız. Bugün saat 16.30'da karşılaşma. Ayrıca günü de futbol takımının A milli takımının maçıyla bitireceğiz. Gürcistan'da Dünya Kupası elemeleri birinci karşılaşmasına çıkıyor. Pazar günü de İspanya ile oynayacak milli takım. Evet, sizden gelenleri bekliyorum. Yarın sizden gelenlerle baş başa bir program yapalım. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.